Battalgazi nerededir?
Battalgazi Malatya'da.
Bu kıyafet nedir abi?
Bu kıyafet Peygamber Söylesin Efendimizin mürveti, bir de Osmanlı geri geliyor.
Geliyor mu?
Tabii. Zaten lider benim yani. Zaten Osmanlı'nın o kurulacak devletin lideri benim.
Sizsiniz.
Biz yani he.
Evet. Nereliyiz abi?
Ben Bayburtluyum.
Abim Battal Gazi'nin... Gidiyorsun abi, nasıl sorayım? <laughs> Abim diyoruz ki abim bir gidiyor bir geliyor soramıyor ki. <laughs> Battalgazi ilçesi nerededir?
Şeydedir, Çanakkale'de.
Çanakkale'de midir?
Evet.
Nereden biliyoruz?
Ben Türk'üm, aslında ben Oğuz Türk'üm.
Evet.
Evet.
Bilmemiz
Ama Irak'ta Çarkuş'tayız biz.
Evet.
Burada da 20 senedir buraya vatandaşıyım. Evet. Ben Türk'üm.
Nereden duyduk Battal Gazi'nin Çanakkale'de olduğunu?
Arkadaş burada yaşıyorum ben. Ondan da önce tarihte de okumuşum.
Evet.
Öyle bilirim.
Battalgazi nerededir?
Vallahi Sivas Divriği'de olduğunu biliyorum ama.
Battalgazi ilçesi nerede abi?
Battalgazi ilçesini bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Nerede olabilir?
Ama Battal Gazi'nin mezarının Divriği'de olduğunu biliyorum.
Bir soru soralım.
Vallahi bekliyorlar.
Kim bekliyor?
Şoför bekliyor. Şoför bekliyor bizi kıza.
Hangi kıza?
Buyurun.
Ablam diyoruz ki Battalgazi nerededir?
Vallahi biz ne bileyim oğlum, biz Battal Gazi bilmiyorum ki, Bursa'da mı?
Turgutlu.
Turgutlu Manisa tarafında.
Battalgazi nerededir?
Battalgazi Bursa'da.
Bursalı mıdır?
Bursalıdır.
Emin miyiz abi?
Bence eminiz.
Orhan Gazi olmasın abi.
Orhan Gazi mi?
Biz Battal Gazi.
Battal Gazi. Konya mı acaba? Bilmiyorum.
Konya mıdır? <laughs> Battalgazi nerededir?
Nerededir bilmiyorum.
Siz nerelisiniz?
Trabzon.
Oralarda olabilir mi?
Battal Gazi.
Duyduk mu?
Duymadım.
O zaman değil. Nerede olabilir?
Vardır, bilmiyorum.
Battalgazi ilçesini duyduk.
Gazi. Duydum.
Evet.
Da nerede olduğunu bilmiyorum.
Battalgazi nerededir?
Battalgazi nerede ben bilmiyorum abi vallahi.
Nerede olabilir? Sen nerelisin?
Ben Ağrılıyım.
Ağrılı. Hı. Oralarda olabilir mi?
Olabilir de olmayabilir de. Batı tarafındadır abi ya.
Batı tarafında.
Evet.
Nerede batıda?
Batı ne tarafta? Hangi tarafta? Orasını bilmiyorum ama.
Ya doğu tarafındaysa?
Doğu tarafında olamaz.
Emin miyiz?
Eminim.
Battalgazi nerededir?
Battalgazi?
Evet.
Bilmiyorum.
Bilmiyor muyuz? <laughs> Teşekkür ederiz. Battalgazi nerededir?
Battalgazi şeyde, Söğüt'te.
Söğüt nerededir abi?
Bilecik'te.
Battalgazi Bilecik'te midir abi?
Vallahi bilmiyorum ya. Oranın ilçesi herhalde. Battalgazi ilçesini mi soruyorsun sen? Malatya'daydı herhalde ya.
Malatya'da mı?
Öyle hatırlıyorum ben.
Doğrudur abi.
Doğru değil mi?
Malatya'da.
İnşallah öyledir.
<laughs> Doğrudur abi.
Doğru değil mi?
Söğüt'te Bilecik'te.
Bilecik'te evet.
Siz neresiniz abi?
Ben Kayseriliyim.
Kayseri. Kayseri olarak bilemezsiniz abi Malatya'yı. Ayıp olurdu.
Ne bileyim tarih, eski tarihten aklıma geldi.
Battalgazi nerede?
Battalgazi nerededir?
Evet.
Bursa'dadır. Malatya'dadır.
Karar ver abi, Bursa mı Malatya mı? Çok farklı.
Eyvallah.
Battalgazi nerededir?
Hiç bilmiyorum.
Battalgazi nerededir?
Bildiğim kadarıyla Türk şey bir Fedaisiydi. Değil mi? Evet.
Türkiye'de bir ilçe.
Ha, ilçeyi mi soruyor? Ha, hatta dur, Gaziantep mi? Olabilir bence. Bence orası gibiydi sanki.
Şehit Kamil olmasın abi.
Gaziantep'te mi?
Değildir abi. Nerededir?
Bilmiyorum.
Battalgazi nerededir?
Battalgazi Malatya'da.
Nereden biliyoruz abi?
Biliyorum.
Battalgazi nerededir abla?
Battalgazi, bir dakika, Battalgazi, Battalgazi.
Batmanlı.
Hayır be, Battal.
Batmanlı.
Batmanlı mıdır?
Battalgazi.
Evet.
Doğu Anadolu.
Bir yerde ama nerede?
Büyük bir yer abla.
Battal, abla ne bileyim liseyi bitireli 45 sene oldu bak lise arkadaşları.
Ben de bilmiyorum. Ay ya, liseden ayrılalı bilmiyorum ablacığım.
Abla.
Malatya mı?
Olabilir.
Malatya olabilir mi? Aa, bildim.
Teşekkür.